Merhaba TV 8.5 izleyicileri. Bugün sizlere Yeni Kapı Gösteri Merkezi'nden Boat Show Fuarı'ndan sesleniyoruz. Ve Galaxy Yacht firmasına konuk olduk. Kurucumuz sevgili Nedim Kuru, bakalım firması hakkında bize hangi bilgileri aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, teknemiz 4.90, eni de 2.40. Kendi boyutundaki en geniş tekne. Bu teknenin en büyük özelliği at çek yapabiliyoruz. Yani marinaya bağlı olmadan bu teknemizi bağlayabiliyoruz. Günlük geziler için, seyirler için çok ideal. Yani römorkunuza koyup her yere götürebiliyorsunuz. Teknemiz 5 kişilik, oldukça da geniş kabinleri vesaireleri var. Fuar da güzel geçiyor. Herkesi de Yeni Kapı Boat Show'a bekliyoruz. Galaxy Yacht olarak da Boat Show'da olmaktan çok çok mutluyuz.
Süpersiniz. Bu mutluluk daim olsun gelecek günlerde diyoruz biz de. Evet TV 8.5 izleyicileri, Yeni Kapı Gösteri Merkezi'nde Galaxy Yacht'a teşekkür ediyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.